Evet arkadaşlar, İncek parkurunu tanıtıyorum sizler için. Ee, burası e, başlangıç noktamız. İlerleyelim. Devam edelim. Sizin e, kursunuzun logosunun olduğu yere kimliğinizle söylenen saatten yarım saat önce parkur alanınızda bulunun. Bizim başlangıç noktamız şu Hazer Fırın, Gross Express. Parkurumuz burada başlıyor. Duralım. Araç içi tanıtımı, kaput, bagaj, bunları tanıtıyoruz. Arabamıza biniyoruz. Neyse, bunu Can halledecek. Sağ sinyal vererek ilerliyoruz. Hadi bakalım. Vitesimizi bire alıyoruz. El frenimizi indiriyoruz. Devam ediyoruz. Sinyalimizi vererek. Sinyaller çok önemli. Onları unutmuyoruz. Başlangıç alanımızdan çıktık. Neye dikkat edeceksiniz? Dikkat edeceğiniz üç tane tabela var. üç tane üçlü tabela var. O üçlü tabelalardan hep sağ yapıyorsunuz. O yüzden hiç karıştırmanıza bile gerek kalmayacak. Birazdan birinci üçlü tabelamızı göreceğiz. İlerleyelim. Sağ sinyal verelim. Bahsettiğim üçlü tabela bu. Hemen sağda bir trafik lambamız var. Evet, buradan sağa dönüyoruz. Evet, yavaşlayalım. Sinyalleri unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, bu trafik lambasından sağa dönüyoruz. Evet arkadaşlar, ilk yapacağımız parkur rampa kalkış, eğimli yolda kalkış. Tabelanın olduğu yere kadar gidiyoruz. Gidelim. Sağ sinyal vererek.
Komisyon buralarda bir yerde size dur diyecek. Duralım. Durduğumuzdan dörtlü. Manuel araba ise bir alıyoruz. Diğeri zaten e, D'de olduğu için dörtlümüzü kapatıyoruz. Sola sinyal veriyoruz ve dümdüz çıkıyoruz. Çıkalım. Sola sinyal veriyorsunuz diye sola çıkmaya çalışmayın. Dümdüz çıkın. Çünkü yapacağınız hamleniz ani fren parkuru. İlerleyelim. Şu an aracımız olduğu için biz sollayalım onları. Hızlanabilirsin Göksu. Sağa sinyal verip. Her şerit değiştirdiğimizde ayna, sinyal ve şeridimize girme. Evet, şurada da hemen sağ sinyalimizi verelim. Tabelayı gördünüz. Ani fren alanı. Gene bu alanın içerisinde komisyon size dur diyecek. otuz kilometre hızla gelip birden basacaksınız. Basalım. Evet. Tamam. Biri alacağız. Vitesimiz kaçtaysa biri alıp sola sinyal verip çıkacağız. Otomatik araçlarda bunun için gerek yok. Sola sinyal verip çıkıyoruz. Evet, devam ediyoruz. <clears throat> Burada hemen orta şeritte gitmeliyiz ki sınav günü, cumartesi, pazar sağ şeritte restoranlar çok olduğu için arabalar yoğun oluyor. O yüzden orta şeridi tercih edelim. İkinci üçlü tabelayı görüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, şu bahsettiğimiz tabelalarımız bu. Burada geçer geçmez sağa sinyal veriyoruz. Çataldan sağa dönüyoruz. Sinyalimizi veriyoruz yine. Üçüncü ve son üçlü tabelayı görünceye kadar gidiyoruz. Üçüncü ve son üçlü tabelamıza yaklaşıyoruz. Üçüncü ve son üçlü tabelamızı gördük. Tabelaya geçer geçmez sinyalinizi verin.
Ver sinyalini yavrum sağa. Evet. Trafik lambalarından sağa döneceğiz. Ve yapacağımız üçüncü parkurda iki aracın arasına park etme, paralel park. Bizim gireceğimiz e, park bir, iki, üç. Üçünden bir tanesine gireceğiz. Her kursun girdiği bir paralel park alanı var. Hocalarınız size neye uygun görürse siz de o alanda girin ama biz bire, ikiye ya da üçe gireceğiz. Evet, buradan yavaş. Şurada bir yaya işareti ve tek lamba, trafik lambamız var. O kırmızı yanarsa duracağız. Söndüğü an tekrar hareket edeceğiz. Evet, devam ediyorsun. Evet canım. Devam ediyorsun. Alanımıza geldik. Evet arkadaşlar, alanımızda paralel parkı nasıl yapacağımızı gösteriyorum. Evet. ikiye biz park edeceğiz. Bu ikiye, evet arkadaşlar, paralel parka giriyoruz. Hadi bakalım Göksu'cum. Gidiyoruz. Arabamız düz bir şekilde şu kesik çizginin ortasına gelecek şekilde mesafemiz, dubalara yaklaşma mesafemiz. Evet. Bu ikiye arka kelebeğin içinde gördüm ve durdum. Arka kelebeğin içinde gördüm ve durdum. Aynen böyle. Aracımızı geriye aldık. Aracımız otomatik bir araç olduğu için direksiyonumuzu tam sağ yaptık. Sol aynamıza baktık. Hadi gidelim. Birinci değil, ikinci dubayı görünceye kadar gidiyoruz. Devam ediyoruz. Birinciyi gördüm. İkinciyi de baştan aşağı görünce duruyorum. Evet. Direksiyonumu bir buçuk tur çeviriyorum. Amblemini iki defa okuyacak şekilde çevirebilirsiniz. Hani bir buçuğu anlayamazsanız böyle. Sonra sağ aynama bakıyorum. Sağ aynamla da evet bu iki dubasını paralel yapıyorum. Şu an paralel değil mi Göksu? Direksiyonumu tekrar tam sol yapıyorum. Sonra sağ aynamı aşağı indiriyorum. Tekerleği görecek şekilde. İndirelim.
Benim bakış açıma göre, yani kullanan kişinin bakış açısına göre tekerleği görecek şekilde ayarladık mı? Hadi bakalım, bırak frenden. Devam edelim hayatım. Tekerleklerimiz sarının içine basınca park işlemimiz oldu demektir. Çok güzel. Aradaki mesafeyi, yani kaldırımla aracın mesafesini paralel yaptık mı park işlemimiz çok güzel oldu demektir. Bu paralel park, şimdiden başarılar diliyorum. Dörtlümü kapatıyorum. Sola sinyal verip vitesimizi de D'ye alıyoruz. Manuel araçsa bire alıyoruz. Kontrollü bir şekilde çıkıyoruz. Evet, devam ediyorsun. Sol tarafına bakıp diğer parkuru yapmaya çıkıyoruz. Diğer parkurumuzda yirmi beş metre geri. Paralelden çıktıktan sonra yapacağımız işlemimiz yirmi beş metre geri parkuru. Dümdüz gidiyoruz. Bir trafik lambası gelecek. O trafik lambasında kırmızıysa duracağız. Değilse devam edeceğiz. Evet. Evet, orta şeritte devam ediyoruz. Bu trafik lambasından sonra yapacağımız parkur yirmi beş metre geri. Şimdi orada göreceğimiz, hocalarınızın da size anlattığı gibi yirmi beş metre aralıklarla konulmuş dubalar var. Yani cumartesi pazar sınav olacağı zaman o dubaların, e, aynı hizada dubalar olacak ama şu anda bir tane dubamız var sağda. Siz çizgilere baz alabilirsiniz. Bir çizgiden diğer çizgiye kadar gidebilirsiniz. Evet. Sevgi okulları hemen karşısında sarı amblemle Aslı Börek Evi. Sağ sinyal veriyorum. Evet, şurada da gördüğünüz gibi tabelamızı. Evet, gördüğünüz çizgileri de görüyorsunuz. Sağdaki dubaları da görüyorsunuz. Solda da dubalar olacak sınav zamanı. Evet, bir şu sarı çizginin önünde dubanın yanında duralım. Durdum. Dörtlümü yaktım. Geriye aldım. Sağ ve sol aynama bakarak dümdüz geliyorum. Hadi gelelim. Biraz gaz verelim. Ver hayatım. Aynen bu şekilde geri geliyoruz. Ve durduk.
D'yi aldım. Dörtlümü kapattım. Sola sinyal verdim. Ee, komisyon sizi dümdüz de çıkartabilir, sola da çıkartabilir. O yüzden manuel araçlarda ayağınızı frenden kaldırdığınız anda araba zaten rampa aşağı olduğu için, tatlı bir yokuş olduğu için kendinden gider. Ama otomatik araçlarda frenden çektiğimiz an hemen sol şeride girdiğimizde devam ediyoruz. Ve bundan sonra yapacağımız bir tek park kaldı. O da L park. Trafik lambalarından sonra gideceğimiz alan L park alanı. Yani bizim kursumuzun L park yaptığı yer üç L. Arkadaşlar yirmi beş metre geri parkurunu yaptıktan sonra L parkımızı yapacağız. Bu da paralel parkından hiçbir farkı yok. Arabamız iki şeridin ortasında ortalı bir şekilde geliyor. Bu gördüğümüz üç L'yi kelebeğin içinde kaybettiğim an duracağım. Kaybettiğin an dur Göksu. Hiç görme. Şu anda görmedik, öyle mi? Geriye aldık. Direksiyonumuzu tam sağ yaptık. Evet. Tek fark, sağ aynamıza bakıp geliyoruz. Gel. Aferin, gel canım. Çok güzel. Karşıya bakıyorum. Arabam düz olunca duruyorum. Ve durdum. Çevirdim bir buçuğumu. Evet. Şimdi geriye geliyorum. Gel. Ortalı bir şekilde geliyorum. Gel birazcık daha canım ve duralım. D'yi alıyorum. Unutmamız gereken tek şey, yakamadığımız o dörtlümüzü <laughs> kapatıyoruz. Sağ sinyal veriyoruz. <laughs> Göksu. Çıkarken hemen direksiyonumuzu çevirmiyoruz. Ne yapıyoruz? Hayır. İkisi aynı hizaya gelsin. Duruyoruz. Ondan sonra direksiyonumuzu tam sağ yapıyoruz. Evet. Dubaya da vurmadan çıkıyoruz. Aferin sana. Ve arkadaşlar bunu da yaptıktan sonra artık parkurumuz bitmek üzere. Hatta bitti diyebiliriz. Başladığımız noktaya geldiğimiz zaman ehliyet sizindir. Hadi gözünüz aydın. <laughs> Evet. Hadi bakalım. Az kaldı. Mümkünse orta şeride hemen girelim ve orada bekleyelim. Bu lambalara geldiyseniz az kaldı. Sabredin. Parkur bitmek üzere.
Evet. Hadi bakalım, sinyalimizi sağa verelim.